Tamam ama önce babanızı test yapalım. Bakalım gerçekten görüyor mu yoksa bize numara mı yapıyor? Bu kaç bakalım babası?
5,
Peki bu kaç?
4,
Evet bildin. <laughs> Demek ki sen görüyorsun. Sen bizi kandırıyorsun. Sen çocukları yakalayacaksın. Hayır. Bir saniye, bir saniye. Çocuklar babanız görüyormuş, numarayı bildi. Tekrar bir daha say yapacağız. Gel bakayım buraya, seni kandırıkçı baba seni. Seni numaracı seni. Gözümüzü iyice kapatalım. Bu kaç babası?
1,
Peki bu kaç?
5,
Ya yine bildi çocuklar, bugün görüyor galiba babanız, ben anlamadım. Sen görüyor musun babası?
hayır,
Acaba bakalım. Bir daha yapalım şöyle. Şöyle iyice kapatalım. Peki tamam. Bu kaç babası?
5,
Peki bu kaç?
3.
Tamamdır. Hazır mısınız çocuklar? <laughs> Hadi bakalım kaçın. <laughs> Yiğit'ciğim sonra nasıl çıktı? <laughs> Etrafını dönün, etrafını dönün hadi. Etrafını dönün. İpek'ciğim sen de gel. Hadi koş, seni de yakalasın, koş. Koş da. Hadi dayı seni de yakalasın. Hadi ama aşağı in oluyor. Ama siz orada yakalayamaz ki, aşağı inmeniz lazım. Hadi. Koşun, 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 koşun. <laughs> Hadi hadi çabuk çabuk. Ay yakalayamıyor babası, yakalayamıyor. Hadi bakalım. <laughs> Hadi çabuk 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 çabuk. <laughs> Hadi yakala. Ay yakala. <laughs> Kerem ya. Ama Kerem sen çok oyun bozanlık yapıyorsun. Yakaladı bir tane. Keremciğim yakalandın anneciğim. O yüzden diskalifiye oldu. Sen kenara geç bakalım diyeceğim ama sen kenara geçmezsin tabii ki. Hadi bakalım hadi. Aferin hadi. <laughs> Ama tekrar Kerem'i yakaladım babası. İki. <laughs> Olmaz hayır, tekrar Kerem'i yakaladın, o sayılmaz. Hatta ben sen Kerem'i yakalama, ortada böyle kazan gibi kaynasın. Hadi Yiğit'ciğim aşağı in, aşağı in. Gel. <laughs> Ay Yiğit de yakalandı. <laughs> Şimdi evet, şimdi Yusuf'ta sıra. Yusuf hazır mısın? İyi kaçman lazım Yusuf. Yakalanmaman lazım. Hayır. Ay Yusuf kaç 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 kaç. Ay, ya hayır ya, yakalandın ama Yusuf. <laughs> Ama bu sayılmaz ya. Yusuf tam kaçarken oldu. Hayır olmaz babası ya. Olmaz ya. Son bir kere daha. Son bir kere daha. Hadi Yusuf. Hadi kaçın bakalım. Hepiniz kaçın. Hanginizi yakalarsa oyun bitiyor, tamam mı? Tabii Kerem hariç. <laughs> Kaç kaç kaç. Ay. Ay. <laughs> Kerem altta kaynadı. <laughs> Hayır Kerem sayılmaz dedik ama Kerem sayılmaz dedik, olmaz. Hayır hayır bu tarafa. Gel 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 gel. <laughs> Kaç çocuklar. Ay <laughs> Kerem yine yakalandı. <laughs> Acaba nerede bu çocuklar? Ay <laughs> Ama Kerem her seferinde sen yakala. Bir çık oradan ya. Yer elması seni. Aa, Yusuf yakalandı ve oyunumuz burada bitti. Yusuf yakalan. Ama yok, bir daha yakalanırsak bitti demiştik. <laughs> Bir daha nasıl bir daha bir daha? Tamam. <laughs> Baba pert oldu. <laughs> Ay.